Her gün kullandığımız sayıların aslında gizli bir hayatı olduğunu söylesem, hani onları oluşturan yapı taşları, onlardan başlayıp sonsuza giden zincirler, kulağa biraz gizemli geliyor değil mi? Hadi o zaman basit bir bulmacayla sayıların bu sırlarla dolu dünyasına birlikte dalalım.
Şimdi şöyle bir durumu hayal edin. Bir bilim fuarı düzenliyorsunuz ve elinizde tam olarak 12 metrekarelik bir alan var. Göreviniz de bu alana dikdörtgen şeklinde çadır yerleri kurmak. Soru basit. Kenar uzunlukları tam sayı olmak şartıyla kaç farklı şekilde çadır kurabilirsiniz? İşte bu ufacık soru bizi sayıların ta kalbine, yani temel yapısına götürecek.
Çadır problemini çözebilmek için 12 sayısının içine gizlenmiş sırları, yani onun o gizli planlarını ortaya çıkarmamız lazım. Bakalım bu sayıyı hangi parçalar oluşturuyormuş?
Aklımıza gelen ilk seçenek en bariz olanı değil mi? Şöyle upuzun, incecik bir alan. Yani 1 metreye 12 metre. 1 kere 12. Evet, 12 metrekareyi veriyor. Tamamdır, ilk seçeneğimiz cepte.
Peki başka ne yapabiliriz? Alanı biraz daha toparlayalım. Hani kareye benzesin. Mesela 2 metreye 6 metrelik bir çadır yeri yapsak, 2 çarpı 6 yine 12. Harika, bu da ikinci seçeneğimiz oldu.
Ve son bir ihtimal daha var. Tam sayılarla yapabileceğimiz en dengeli, en kareye yakın kombinasyon 3 metreye 4 metre. Bu da bize 12 metrekareyi veriyor. Düşünüyorum da galiba tam sayılarla başka bir seçeneğimiz kalmadı.
Şimdi durup bir bakalım. Bulduğumuz sayılar nelerdi? 1, 2, 3, 4, 6 ve 12. İşte bu sayılar, farkında olmadan bulduğumuz şeyler aslında 12'nin gizli yapı taşları. Ve tabii ki matematikte bunların çok havalı bir adı var.
İşte bunlara matematikte çarpan diyoruz. Yani bir sayıyı oluşturmak için birbiriyle çarptığımız tam sayılar. Mesela 15 sayısını düşünelim. Hangi sayıları çarparsak 15 elde ederiz? 1 ile 15'i, bir de 3 ile 5'i. İşte bu kadar. 1, 3, 5 ve 15, 15'in çarpanları oluyor.
Çarpanların çok net, hiç değişmeyen kuralları var. Birincisi, her sayının en küçük çarpanı daima 1'dir. İkincisi, her sayının en büyük çarpanı da her zaman kendisidir. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, bir sayının çarpanları bellidir, yani sayılıdır, sonsuz değildir.
Bu fikir sadece arsa planlarken değil, başka yerlerde de karşımıza çıkıyor. Mesela şu çubuk kesme problemine bir bakın. Üç çocuk ellerindeki çubukları hiç parça artmayacak şekilde eşit parçalara bölmek istiyor. Ebrar'ın 28 santimlik çubuğunu bölebileceği uzunluklar aslında tam olarak 28'in çarpanları. Aynı şey Emir'in 35 santimlik ve Ebru'nun 60 santimlik çubuğu için de geçerli.
Burada ilginç bir detay daha var. Çarpanların bir de ikiz kardeşi var diyebiliriz, bölenler. Aslında bu ikisi aynı kapıya çıkıyor. Şöyle düşünün, bir sayı başka bir sayının çarpanıysa aynı zamanda onu kalansız olarak böler. Mesela 3, 12'nin bir çarpanı değil mi? 12'yi 3'e böldüğümüzde de kalan 0 oluyor. Yani bir madalyonun iki yüzü gibiler.
Tamam, sayıları yapı taşlarına ayırmayı, yani çarpanları anladık. Şimdi madalyonu çevirelim ve diğer yüzüne bakalım. Yani sayıları parçalamak yerine bir sayıdan yola çıkarak onu büyütme sanatına.
Şimdi de Ahmet'le tanışalım. Ahmet'in güzel bir alışkanlığı var. Her hafta kumbarasına 5 lira atıyor. İlk hafta 5 lirası var, ikinci hafta 10, üçüncü hafta 15. Gördüğünüz gibi birikimi çok düzenli, çok tahmin edilebilir bir şekilde artıyor.
İşte Ahmet'in kumbarasında biriken bu para miktarları 5, 10, 15, 20 ve sonrası matematikte 5'in katları olarak adlandırılıyor. Bir sayının katlarını bulmak çok kolay. O sayıyı sırayla 1 ile, 2 ile, 3 ile çarpmak yeterli. Peki bu zincir nereye kadar gider? İşte çarpanlarla katlar arasındaki en büyük fark da bu. Çarpanlar sınırlı sayıdaydı değil mi? Ama bir sayının katları sonsuzdur. Tıpkı say say bitiremediğimiz sayılar gibi. Mesela 7'nin katları 7, 14, 21, 28 sonsuza dek gider.
Katlarla ilgili aklımızda tutmamız gereken iki kilit nokta var. Birincisi, bir sayının en küçük katı her zaman kendisidir. İkincisi ve en önemlisi ise katların bir sonu yoktur, en büyük kat diye bir kavram bulunmaz.
Şimdi bu iki güçlü fikri, yani çarpanları ve katları şöyle bir yan yana getirelim. İşte şimdi resmin tamamı netleşecek.
Şu karşılaştırmaya bir bakın, ne kadar zarif bir simetri var. Çarpanlar bir sayının içine dönük, onu oluşturan sınırlı sayıdaki yapı taşları gibidir. Katlarsa o sayıdan başlayıp dışarıya doğru büyüyen sonsuz bir zincir. Ve en harika kısmı ne biliyor musunuz? Bu iki zıt kavram tam olarak sayının kendisinde buluşuyor. Bir sayının en büyük çarpanı da en küçük katı da kendisidir. Müthiş değil mi?
Peki, tamam. Bütün bunlar matematiksel olarak çok ilginç ama bizim günlük hayatımızda ne işimize yarayacak ki diye düşünüyor olabilirsiniz. Aslında cevap çok basit. Bu kavramları farkında bile olmadan her gün kullanıyoruz.
Mesela sınıfta öğretmeniniz sizi eşit sayıda kişiden oluşan gruplara ayırmak istediğinde ne yapıyor? Aslında sınıf mevcudunun çarpanlarını kullanıyor. Böylece kimse dışarıda kalmıyor, her grup adil oluyor. İşte bu tam bir çarpan problemi. Peki ya katlar? Onları da sürekli kullanıyoruz. Mesela sınıf nöbeti 3 günde bir size geliyorsa, bir sonraki nöbetinizin ne zaman olacağını nasıl hesaplarsınız? 3'ün katlarını sayarsınız. Ya da her 15 dakikada bir geçen otobüs. Bunların hepsi gelecekte tekrar edecek olayları tahmin etmemizi sağlayan birer kat problemi.
Kısacası özetin özeti şu. Çarpanlar, elimizdekileri adil bir şekilde bölmemize yarıyor, katlar ise tekrar eden olayları ve desenleri öngörmemizi sağlıyor. Gördüğünüz gibi aslında çok güçlü ve her gün işimize yarayan iki basit fikir.
Artık sayıların o gizli yaşamları hakkında bir sırdaşsınız. Onları oluşturan yapı taşlarını da, onlardan doğan o sonsuz zincirleri de biliyorsunuz. Şimdi size bir soru. Bugün etrafınıza baktığınızda bu gizli sayı desenlerini nerede fark edeceksiniz? Belki bir takvime bakarken, belki de bir tarifi uygularken. Gözlerinizi dört açın çünkü matematik gerçekten her yerde. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.